Eskiden Beykoz'un çoğu mahallesi köy olarak anılırdı. Şimdi ise köy ibaresi yerine mahalle adını almıştır. Eskiden Baklacı Köyü diye anılırdı burası. Şimdi ise Beykoz Baklacı Mahallesi ve burada bulunan Baklacı Fazilet Camii. Bin metrekarelik bir arazi üzerine mahalle halkı tarafından yaptırılmış bu cami. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapılan cami tek minareli ve tek şerefelidir. İç kullanım alanı iki yüz elli metrekaredir. Cemaat kapasitesi ise üç yüz yirmi beş kişiliktir. Caminin içi oldukça sade döşenmiş. Duvarlar beyaza boyanmış, pencerelerde sade camlar kullanılmıştır. Kürsü ahşaptan yapılmış, minberse mermerden tasarlanmış. Aralarda altın yaldızlar kullanılmış. Tavana ise sade bir avize seçilmiş. Üst katta ise oldukça sade görünümlü halı camiye renk katmıştır. Caminin güzelliği sadeliğinde, süsü ise cemaatindedir diyerek bu güzel camiden ayrılıyoruz.